Ve Ağrı'ya 5-1 ki Dijvar teylesini. Gabberi Ağrı, Hazarun hafta espor. Edirne sporu. Dadveri 5-1 ki Gürkan Tanoğlu. Erişe Edirne sporu. Pase direş. Gürkay cezay. Önder postonu ki Musahit der var. Önder bir postonu encamına Edirne sporu helal Semih pasak kız Gürkay, Leda, Önder Gokçudar'ı. Önder Akdağ. R3-1-0. Timi Mevan kola kuvvet. Gola önder akta. Edine spor Polila çapeti. Ket kada ceza. Önder kalavan rubru. Önder Ledan kalavan baran. Dimeni devre diye mit ekranı. Hedinez Pol konar Karani Kada ceza. Hatere bedam ki. Poston müsait. Leden iki bergiri. Bergiri ve poston da serfraz bu. Lisa korner. Orta kada ceza. Gokçu şu derva. Arı spor Ledan'a serbest bir Orta kada ceza. Enes poston iki müsait. Gok ve Enes ocağı. Emrah Bedir orta kada ceza seri Ledan Kalavan Pas sendin Ledan Eki Kalavan Kalavan Ramazan Emrah Bedir Paşa Gogeye Arıspor Ledan'a serbest kartine Emrah Havalı Hüneri orta kada ceza seri Ledan Kalavan Arıspor Korner kartine Uğur orta kada ceza Ledan tori gol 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 Burçak Vızkanca Kef başi ki firmezinlar yee, reus mu yek yek, golab havravi hat, takahvte 5, golab urçak uz kanca. <laughs> Elçi Arisporu bu bandor berdan tutken, orta, hada Cezay, taner çekiş, taner çekiş, not zede yek, golas terk etti ne hat, kef başı taner çekişe havalemi, Arispor da bu yekler basitleşiyor. Gula tane çekiş dubara <irrelevant> <wil> <troubled> te ekranı. Seri ledana ki perhoş. sporcu spors bugle semite taner çekiş. Kadan avin. Taner blaste. Taner pasa kadar kız. Uh Önder kalavan obro. Önder kalavan Ramazan. 5-1 kadıya. Ağır hazarın esnudu hafta spor tutu. Edirne spor yek.